Herkese selam, ben Mehmet. Dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu S2 son silah olacak. Çünkü benim kanalımda en çok ilgi gören videolardan seri olarak S2 son silah çok üst sıralarda ve bu oyunun açılması için bekleyen artık kaç bin kişi bilmiyorum ya da kaç yüz kişi gerçekten merakla bekliyorlar. Bu videoda ise ben Türkiye Discord yetkililerinden olan Yafes'te bir soru cevap şeklinde metin hazırladım. Bunu sizinle paylaşacağım. Yani sizin bu zamana kadar merak ettiğiniz soruların genellemesini yaptım. Yafes'e sundum. Sağ olsun kendisi de beni kırmadı. Cevaplarını verdi. Onu şimdi sizinle paylaşacağım ve bundan sonraki süreçte de yani siz gidip Yafes'in ya da Nick'inin oradaki Türk yetkililerinin özeline gidip tek tek sormaktansa bu videoyu izleyerek en azından hepiniz genel olarak bilgilendirilmiş olacaksınız. Bu arada şunu ekleyeyim. Kendi Discord grubumuz var. Burada eski S2 son silah oyuncuları, Hounds oyuncuları bir araya geliyoruz. Belki bir umut sizin tanıdığınız insanlar da vardır. Gelin, sohbet edin, arkadaşlarla kaynaşın, bildiklerinizi burada paylaşın. Ama kesinlikle yani burada link falan paylaşmanızı istemiyorum. İnsanları yanlış yönlendirmek açısından belki virüs de olabilir ama gelin, konuşun, tartışın, bildiklerinizi aktarın. Belki benim bilmediğim şeyler vardır. Orada en azından birbirimize yardımcı oluruz. Ayrıca S2 Son Silah'ın kendi Discord kanallarını da açıklama kısmına bırakacağım diyorum. Şimdi soru cevap şeklindeki videomuza geçelim. İlk sorumuz herkesin de çok merak ettiği bir soru. S2 son silah ne zaman çıkacak? Net bir tarih var mı? Cevap olarak ise şimdilik herhangi bir tarih yok. Oyun üzerinde sadece bir geliştirici çalışıyor. Ve o da gerçek hayattaki işinden ve ücretli projelerinden arda kalan boş zamanlarında çalışıyor. Düzenli bir şekilde çalışmadığı için net bir tarih veremiyoruz. Soru 2. S2 son silah için çalışmalar sonuç vermezse pes mi edilecek? Yani proje sonlandırılacak mı? Cevap olarak çalışmalar en başından beri sonuç vermeye başlamıştı ve vermeye de devam ediyor. Oyun üzerinde çok ilgili bir geliştirici çalışıyor. Bu oyun kendisinin ilk tecrübesi değil ve s2 son silah dışında açtığı oyunlarda oldu. Soru 3. S2 son silah çıkarılır ve sorunsuz oynanılırsa hile koruma programı olacak mı? Cevap olarak ise ne yazık ki hayır. Geliştirici oyunun kaynak kodlarına sahip olmadığımız için oyunu hileye karşı korumanın zor olacağını söyledi. Ve bunun yerine oyuncuları sıkı bir kayıt sürecinden geçirmenin daha doğru olacağını söyledi. Ayrıca GM'ler de hile ile mücadelede önemli bir rol oynayacak. Soru 4. Oyun çıktıktan sonra geliştirici firmanın kapatma gibi müdahalesi olabilir mi? Cevap olarak açıldığında anlık oyuncu sayısı yüzlerle ifade edilecek bir sunucu için dava açarak gereksiz yere avukat masrafına gireceklerine ihtimal vermiyoruz. Ancak yine de kesinlikle bir müdahaleleri olmayacak dememiz doğru olmayacaktır. Sunucunun popülaritesi zaman içerisinde ne kadar artarsa yapımcı firmanın dikkatini çekme riski de bir o kadar artacaktır. Soru 5.
Oyun odaları şifreli mi olacak? Herkesin istediği gibi oda kurulabilecek mi? Cevap olarak evet, herkes istediği gibi oda oluşturabilir. İsteyen şifreli bir oda oluşturur ve sadece şifreyi paylaştığı kişiler ile oynar. İstemeyen de şifresiz oluşturur ve herkes ile oynayabilir. Soru 6. Oyunda Türkçe menü ve Türkçe seslendirme olacak mı? Cevap olarak evet, isteyen Türkçe menü ve seslendirme ile, istemeyen de İngilizce menü ve seslendirme ile oynayabilecek. Soru 7. Oyun oynanabilir hale geldiğinde klan olacak mı? Turnuva söz konusu olabilir mi? Cevap olarak başlangıçta klanlar olmayacak. Ancak geliştirici daha sonra bunun içinde çalışma yürütecek. Oyun klanlar eklendikten sonra yetkililer tarafından turnuvalar düzenlenebilir. Soru 8. Oyun açıldıktan sonra geliştirmeye müsait olacak mı? Güncelleme gelebilir mi? Cevap olarak evet, geliştirici oyuna aynı motoru kullanan farklı oyunlardan Hounds gibi düşünebiliriz, İçerik aktarımının mümkün olduğunu belirtti. Bunun yanı sıra gerektiğinde bug fix için patch de yayınlanabilir olduğunu söyledi. Soru 9. Oyun sunucularının belli bir kotası var mı? Yani 100, 200, 300, 400, 500 gibi oyuncu sınırlaması var mı? Cevap olarak sunucu kapasitesi konusunda endişeye gerek yok. Oyunu oynamak isteyen herkes oyuna girebilecek ve sorunsuz bir şekilde oynayabilecek. Sunucu bunun için gereken kapasiteye sahip olacak. 10. ve son sorumuz, oyun açıldıktan sonra ücretli silah desenleri yine olacak mı? Bunların satışı düşünülüyor mu? Cevap olarak oyunda nakit olup olmayacağıyla alakalı net bir şey yok. Bu tamamen oyunu yönetecek olan kişinin, yani geliştiricinin inisiyatine kalmış bir şey. Şimdi sevgili dostlar, oyun konusunda bana Discord üzerinden özelden yazanlar oluyor. Bu kanal bunu dedi, bu firmayla anlaşmaya varılmış diye. Öncelikle oyunun bütün içeriğiyle ilgilenen ekiple görüştüm. Mantıken öyle bir şey olsa bu kadar emek verilmez. Açılması beklenir. Burada emek veren insanlar oyunu tekrardan oynamak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tekrardan açılan oyunlara örnek Mars Online'ı gösterebiliriz. Suba Game tarafından tekrardan açıldı. Eklemeler yapıldı. Sürekli etkinlikler ve güncellemeler alıyor. Gönüllü olarak ise açılan yeni firma tarafından değil de standart yazılımcılar, yani bu hayranları tarafından açılan oyuna da örnek olarak Zombie Rock, yani bunun yeni ismiyle Brawl Buster olarak tekrardan açıldı biliyorsunuz. Oyunun videoları ise kanalımızda eski videolara bakarsanız mevcut. Oradan da bakabilir, göz atabilirsiniz. S2 son silahın da böyle sorunsuz bir şekilde açılacağını tahmin ediyorum ve S2 son silahın oynanmasının hala çok keyifli olacağını düşünüyorum.
Detaylar ve gelişmeler geldikçe aktarmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Videoları da beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşırız. Bu da ne olur? Bizim için daha çok fazla destek olur. Oyunun açılmasını bekleyen çok daha fazla kişinin olduğunu görürsek en azından geliştirici ekibe de bunu bildirmiş oluruz. Daha fazla güçlü olmuş oluruz diyorum. Aslında burada da 1900 aboneye pek bir şey kalmadı. Kanalımızın çok yavaş ilerlemesinin büyük sebeplerinden bir tanesi burada yayınladığımız oyunlar, eski oyunlar, popüler olmayan oyunlar. Bu en büyük etkenlerden bir tanesi ama sorun değil. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Çünkü kanalı biraz da bunların üzerine inşa ettik ve bizim kitlemiz de aslında bunların üzerinden devam ediyor. Ve ikinci olarak da sevgili dostlar, biz herhangi bir kanaldan destek almıyoruz. Yani şu kanala gideyim, şu kadar para vereyim, benim reklamımı yapsın diye bu tarzda da şeyler yapmıyoruz. Kendimiz büyümeye çalışıyoruz. Bu zor bir şey biliyorsunuz. Çünkü burada insanların ahlakını bozmamaya da çalışıyoruz. Yani sizin ablanızın, kardeşinizin, küçük kardeşinizin, çocukların, dedenizin, babanızın, halanızın yanında rahatça, gönül rahatlığıyla izleyebileceğiniz videolar çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü bazıları gerçekten hani burada hakaret ederek, küfür ederek çok popüler olmayı planlıyorlar. Aslında normal hayata baktığınız zaman iş yerinizde, okulunuzda, farklı yerlerde, böyle çok entel yerlerde küfürler geçmiyor arkadaşlar. Ben de hani küfür ederim, ben de normalde şey yaparım ama kesinlikle tanımadığım insanların, hele ki böyle ki YouTube'da büyük bir camiada beni küçük yaşta, büyük yaşta deminden dediğim gibi de birçok kişi beni izliyor. Onların karşısında da böyle kötü örnek olmak istemem. Ve bu yüzden de sevgili dostlar yavaş ilerliyoruz ama çok daha farklı videolarla da karşınıza geleceğiz. Büyümeye çalışacağız. O yüzden kanala abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.